Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir deney videosu ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi yanımızda kakao ve su var. Deneyimizi ben de bilmiyorum çünkü ismi çok garip. Instagram'da gördüm. Bakalım gerçek mi değil mi? Kakaoyu kaşığımıza alıyoruz. Bir de bıçak lazım. Şöyle kakaoyu suya batırıyoruz. Birazcık bekletiyoruz ve çıkartıyoruz. Sonra demek ki gerçekmiş. Cidden de oluyor vallahi. Hop, tekrardan açıldı. Demek ki gerçekmiş. Bu arada Instagram'da beni takip etmek istiyorsanız Instagram'ım Böhler G T. Bye bye.